Doğuştan olan bir şey herhalde değil mi bu çene eğriliği?
Şöyle, doğuştan da olabiliyor, sonradan aldıkları bir darbelerden de olmak üzere birçok sebebi olabiliyor.
Hı hı.
Ancak biz sonuç olarak baktığımızda anomaliyi düzeltme kararını bulunmamız gerekiyor. Şöyle ki hatta düşünelim, tabii biz daha çok ağız diş sağlığına baktık, ağız kuruluğuna baktık, ağız kokusuna baktık, yani bunlara sebep olabileceğine baktık, diş çürüğüne baktık, diş eti hastalıklarına baktık. Ancak şöyle genel olarak düşündüğünüzde, genel sağlık olarak düşündüğünüz zaman çiğneme etkinliğinizi yapamadığınız zaman immün sistemin düştüğünü göreceksiniz.
Ha doğru tabii.
Tabii ki kesinlikle gastrointestinal anlamda, yani mide bağırsak sistemi anlamında kesinlikle tüm tüm giden yiyeceklerin mide asitesini müthiş bir şekilde artırdığını göreceksiniz.
E yani sindirim ağızdan başlıyor dediğimizde
Bu demek olacak ki gastrit, ülser gibi rahatsızlıkların başlangıcını sıralayabiliriz.
aslında evet.
Veya da kabızlık diyebiliriz.
Tabii doğru.
Veya da mide şişkinliği olacağı için tüm gıdaların gitmesinden dolayı hazımsızlığa bağlı veya midenin şişkinliği olmasından dolayı kalbe bası yapma olasılığı, kalp krizini tetikleme olasılığı bile düşünebiliriz tabii ki.
Hazımsızlık bile var aslında. Hı. Peki.
O yüzden tedavisinin olmasını istiyoruz.